Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size bu görmüş olduğunuz çiçekleri nasıl yaptım anlatmak istiyorum. Çiçeklerimiz bu şekilde. Çiçeklerimizi istediğimiz yerde süsleme olarak kullanabiliriz. Ben bu şekilde e, inciyle süsleme yaptım. Eğer istiyorsanız düğme de yapabilirsiniz. İp olarak pamuk iplik kullandım. Tığ numaram iki buçuk. Şimdi bunları nasıl yaptım sizlere anlatmak istiyorum. İlk önce halkamızı yapıyoruz. üç defa zincir çekiyorum. iki, üç. <clears throat> Şimdi halkamızı on beş tane e, ikili trabzanla dolduracağım. üç defa zincir çektim. E, on dört defa da ikili trabzan öreceğim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. Örmüş olduğum üç zincirle beraber, buradaki örmüş olduğum üç zincirle beraber on beş tane ikili trabzan örmüş oldum. Halkamızı yaptık. bir, iki, üç. Üçüncü zincirimizden birleştiriyorum. Şimdi üç defa zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Buradan bir sıra atlıyorum. bir, iki, ikinci sıramızdan birleştiriyorum. bir, iki, üç. üç defa zincir çekiyorum. bir, iki, ikinci halkamızdan birleştiriyorum.
bir, iki, üç. üç defa zincir çekiyorum. bir, iki, üçüncü halkamızdan birleştiriyorum. üç defa zincir çekiyorum. bir, iki, ikinci zincirimizden birleştiriyorum. üç defa zincir çekiyorum. İkinci zincirimizden, ikinci halkamızdan birleştiriyorum. üç defa zincir çekiyorum. bir, iki, bir, iki, üç. üç defa zincir çekiyorum. bir, iki, ikinci halkamızdan birleştiriyorum. Bu şekilde sekiz tane yapmamız gerekiyor. sekiz tane halkam, halkamız olması gerekiyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Son halkamızı yapıyoruz. üç defa zincir çekiyorum. bir, iki, zaten burası ikinci halkamız oluyor. Buradan birleştiriyorum. Şimdi buradaki halkamıza batıyorum, birleştiriyorum. Şimdi beş tane, üç tane ikili trabzan örüyorum. bir, iki <clears throat> ve üç. üç, beş tane olması gerekiyor. üç, dört ve beş. Ve buradan birleştiriyorum. Diğer halkamıza batıyorum. Aynı şekilde beş defa ikili trabzan örüyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane ikili trabzan ördük. Şimdi aynı şekilde birleştiriyorum. Diğer halkamıza batıyorum. Tekrar beş defa ikili trabzan örüyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Ve buraya batıyorum, birleştiriyorum. Şimdi aynı şekilde buraya kadar devam ediyorum. Şimdi buraya kadar geldim. Döndürüyorum. Ve buradan batıyorum. Bu şekilde birleştiriyorum. <clears throat> Ve beş defa zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. beş defa zincir çekiyorum. Döndürüyorum. Buradan birleştiriyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde halkamız oluştu. Şimdi tekrar beş defa zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Döndürüyorum. Buradan birleştiriyorum. Tekrar beş defa zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Döndürüyorum. Buradan <clears throat> birleştiriyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde halkalarımız oluştu. Şimdi aynı şekilde buraya kadar devam ediyorum. Gördüğünüz gibi son sıraya geldik. Gördüğünüz gibi buradan batıyorum ve birleştiriyorum. Şimdi diğer sıramıza batıyorum. Şimdi bu sıramıza buraya yedi tane ikili trabzan örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi.
Halkamıza batıyorum ve birleştiriyorum. Diğer halkamıza batıyorum. Aynı şekilde yedi defa ikili trabzan örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Ve batıyorum, birleştiriyorum bu şekilde. Tekrar diğer halkamıza batıyorum ve yedi defa ikili trabzan örüyorum. Aynı şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Bu şekilde birleştiriyorum. Gördüğünüz gibi yapraklarımız oluşuyor ve buraya kadar aynı şekilde devam ediyorum. Gördüğünüz gibi son yaprağımızı da yaptık. Şimdi buradan birleştiriyorum. Bir tane zincir çekiyorum ve ipimizi kesiyorum. İpimizi buraya gizliyorum. İğnemizi ipimizi taktık. Şimdi ipimizi görünmeyecek bir şekilde gizliyorum. Diğer ipimizi de aynı şekilde gizliyorum. İğnemize ipimizi taktık. Burada boncuk eklemiştim. Şimdi nasıl yaptım? Hemen size göstermek istiyorum. Şimdi iğnemizi buradan alıyorum.
İncimizi takıyorum. Tam karşıya batıyorum bu şekilde. Ve sıkı bir şekilde ipliğimizi bağlıyorum. İpimizi bağladım sıkı bir şekilde. Şimdi kalan kısımları gizliyorum. Gördüğünüz gibi çiçeğimiz bitti. Çiçeğimizi istediğimiz yerde süsleme olarak kullanabiliriz. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdilik hoşça kalın.